Hepinize merhaba. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vaktim yok, bekleyemem, mayalaması uzun sürer, ben mayalı sevmiyorum diyenlere mayasız çok güzel bir poğaçayla geldim. Ben de yola gideceğim için kendime yaptım. O kadar güzel ki isterseniz beklemeden hemen başlayalım. Önce yoğurma kasemizin içine şöyle 200 mililitrelik klasik bardağın yarısı kadar sıvı yağ koyuyorum. Bir yumurtam var. Akını içine koyuyorum. Sarısını yüzüne sürmek için ayırıyorum. Yarım çay bardağı kadar sütüm var. Onu ilave ediyorum kaseye. Bir su bardağı yine klasik su bardağı dolusu yoğurdumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve 70 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, hiç fark etmiyor, koyabilirsiniz. Karıştırıyoruz. Yeterince karıştırdık. Şimdi içine un ilave ediyorum. Ne kadar gittiğini videomun altında ve içinde sizinle paylaşacağım. Unumun üstüne bir paket kabartma tozu, bir paketten yarım tatlı kaşığı fazla ilave ettim. Spatulamı çıkartıyorum. Yumuşak bir hamur yapacağız. Ne sert olacak ne de fazla cıvık. Orta yumuşaklıkta bir hamur.
Şimdi hamurumuzun üstünü kapatıyorum. Şöyle bir 15 dakika, 20 dakika dinlensin hamur. Ondan sonra devam edeceğiz. Dinlenen hamurumuzu çıkartıyorum. Hemen bezelere ayıracağım. Hepsini eşit büyüklükte bezeye dönüştüreceğiz. Önce bir kesiyorum. Hepsini aynı boyutta beze yapıyoruz. Bezelerimizi aynı boyutta hazırladım. Şimdi bunları tepsimize dizeceğiz. Tepsimizin altını da hafif nemlendirip kağıdı öyle seriyorum. Daha kolay yapışıyor. Burada da 150 gram kadar beyaz peynirle az bir kaşar peyniri var. Biraz maydanoz var. Toplam 150 gram. Poğaçalarımızı hazırlıyorum. Şöyle iyice kapatıyorum. Ve tepsimizi alıyorum.
Bu şekilde hepsini hazırlayıp tepsimize dizeceğiz. Poğaçalarımızı tepsimize dizdik. Şimdi yumurta sarımızın üstüne ben şöyle bir yemek kaşığı dolu doluya süt aldım. Süt koydum üstüne. Üzerlerine süreceğim. Şimdi üzerlerine biraz da susam serpiyorum. Şimdi 180-185 derece arası fırında alt üst ayarda pişmeye bırakıyoruz. Poğaçalarımız o kadar güzel pişti ki alalım servis tabağına, nemlenmesin altları, ondan sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı çıkarttık fırından, çok güzel oldu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bana abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın, görüyor musunuz? Yumuşacık. Yani mayalı poğaçadan hiç farkı yok. Ne kadar güzel olmuş. Hepinizin yapmasını, yemesini çok isterim. Ben sizinle tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.